Arkadaşlar, benim adım Berke. Yanımda yardımcı olmak için Utku var.
Utku, ben Utku.
Şunu da açıklamak istiyorum. Biz bu ilk bölümümüz olduğu için bazı hatalar çıkabilir.
Survive
Yani reklamlar falan çıkıyor sanırım. Tabletimde bir şey var.
tablette virüs olabilir.
Ya en yakın zamanda format atıp bunları düzelteceğim.
Bağırma o kadar. Bu arada Survivor.
Bugün size Survivor Craft'ta acayip şeyler göstereceğiz.
İlk bölüm. Craft değil, Survivor'da.
Ya Survivor işte.
Yani yeni bölüme başlıyoruz. İsmini değil.
Survival'da. Şimdi Survival yapıyoruz.
Modu kapat. Modu bu modlu Survivor değil. Modu kapat.
Aa doğru, mod. Yok lan, modu kapatmayak, boş ver. Neyse kalsın, işe yararsa ne yazalım ismini?
Utku ve Berke.
İyi, Utku ve Berke ilk bölüm yazalım.
O yetmez.
Utku.
O yetmez. Utu, evet Utu.
Ne? Utu. <laughs> Özür dilerim bunun için. Utku ve Berke Survival.
Berke Survival. Survival. Survivor da biz.
Survival. Bir dakika. Val.
Bu arada
Evet.
arkadaş tablet çok büyük olduğu için yazamıyor.
Aynen. <laughs>
Bu tablet de anlıyor.
Evet.
Ağaç kesmeden başlıyor. Ağaç kesmeden.
Aynen, ağaç kesmeden başlayalım hemen.
Bu arada bölüm de bayağı güzelmiş.
Aslında güzel, evet biraz. Sonra boş bir yer bulup ev yaparız birlikte.
Boş bir yerde güzel bir yer.
Ha, arkadaşım da en yakın zamanda tablet almaya çalışacak ve bana katılacak. Multiplayer yapacağız.
Tablet alma değil. Ara sıra ben telefon şey ondan.
Aynen, telefondan da yapabilir.
Evet. Zaten tablet var da
Olmadı başka Alp diye bir arkadaş var.
onda da o ara bazı bölüm.
O da gelecek ara bölümlerde bazenleri.
Bazı.
Onunla da çekeceğiz.
Ya belki benim
Onun da tableti olduğu için multiplayer çekeceğiz.
tablet var da yani. Tablet kasıyor biraz yani eski, biraz eski, bayağı uzun zaman oldu alalım.
Aynen.
O yüzden onunla da çekebilirim. Onunla. Ama şimdi mesela nasıl diyeyim? İki sadece Berke çekmeyecek mesela. Ben de YouTube'dan giriş yapacağım. Öyle çekip onun kanalını açacağım. Yani ikimizin kanalı diyebiliriz ama onun hesabına.
Evet.
İstersen benim hesabım mı? Yok, senin hesabın olsun değil mi?
Yok, benim hesabım olsun.
Bu videoyu yükledikten sonra zaten herhalde sanırım, bilmiyorum. Kanalın ismini soracak YouTube. Nasıl yapmak istiyorsun? Bence şey yapalım. Ne uçuyorsun?
He, özür dilerim bunu yaptığım için.
Ya o modları kapat ya.
Modları yok, modlar kalsın.
Ya da neyse, bu modlu Survivor olsun. Bu modlu.
Aynen, bu modlu survival.
Ama hile yapma. Uçma gibi hileler yapma.
İyi tamam. <laughs> Evet şimdi.
İnek öldürsene. Dibinde inek var, sen öldürmüyor.
Dur dur. Dur lan, öldürmeyeceğim inek menek.
Yazık.
Bekle lan. Şey nasıl?
Ney? Aa. Tahta mı? Bilmiyorsun onu artık, yok.
Hı.
Biraz tahta yapman lazım. İyice tahta yap. Bir, tüm hepsini tahta yap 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 yap. Biraz daha çubuk yap.
Tamam lan, yaptı artık.
Bir tane yap.
Bir tane de kılıç.
Bir de kazma yap.
Bir tane de kazma.
Sonra taş kazıp geliştirirsin.
Evet. Bu kadar yeter. Şunu alayım mı?
Baltayla kazsana ya.
Bunu alayım hemen.
Hemen aşağı in, taştan yap bence. Bir önce tahta kılıçla inekle öldür.
Yok ya, şu ağaçları biraz yok yok.
İneği öldür.
Ya sen mi karışmazsan çok sevineceğim. Bir dokunmazsan tablete.
İneği öldür. Bu arada Timber modu yükleyek mi? Timber mod.
Timber o ne lan?
Ağacın altını kesince hepsi geliyor.
Ha, onu biliyorum. Onu yükleriz.
İyi tamam.
Bir dahaki bölüme de Timber modla geliriz.
Evet. Bu modlu Survivor'a da özür dileriz.
Aynen, bu da mod olduğu için çok özür dileriz.
Survivor dedin ama. Ya bilgisayar bence bir yıl olmaz o. 3 ay olur.
Aynen ya, bir yıl bir yok, bir yıl gelir.
3 ay. 3 ay. Bir yıl olmaz ya.
Lan yine uçma hilesini yaptım.
Ben valla yaz tatilinde alacağım.
Niye?
Yere koymayayım.
Salak mısın sen?
Bilgisayar diyorum, bilgisayar.
Ha tamam o zaman. O zaman karışamam.
Niye salak mısın dedin yaz tatili.
Niye? <laughs> Hiç sordum. <laughs>
Nasıl bir soru o ya?
Ne bileyim. Biz de bu arada biraz mal davrandığımız için özür dileriz.
Ya mal değil. Bu arada videoda hiç küfür etmeyeceğiz, onu da söyleyeyim.
Aynen, onu da söyleyelim. Bazı videolarda çünkü çok büyük küfürler ediyorlar.
Yanlışlıkla. Yanlışlıkla.
Yok hayır ya, çok büyük küfürler ediyorlar.
Mesela yani kanal ismini vermeyeyim de.
Ya o yüzden söyledik.
Söylemeyeyim ya da ya.
Mesela Cenk'in programında hiç küfür etmiyorlar ama ya Cenk var.
Etme, söyleme. Başka
Ben hayran hayran olduğum için ona. Ya o da pek küfür etmiyor desek yalan olur ama neyse yine de öyle olsun.
kanalların ismini reklam yapma oğlum. Başka kanalların ismini video.
Lan ne yapacaksın, Allah Allah ediyorum. Tövbe ya. Salak.
Hayır ondan değil, şimdi o kanal bu videoyu izleyip şey
Ana ya reklamlar için de özür dileriz. Reklamlarda işte söylemiştik.
telif hakkı koyar bu videoyu. Telif hakkı koyar senin ismini kullandığın için. Telif hakkı mesela Murat'a biliyorsunuz siz. Onun işte biz şimdi ismini kullansak bir videosunu falan, yani nasıl diyeyim, söylesek bir videosu falan, o telif hakkı koyabilir ama bence koymaz ama koyarsa kanalın videosu, yani kanal ya ceza yer ya da yani ceza yemek de merak etmem. Para şeyde kanal kapanır.
Ha tamam.
Video çekemez.
Ya o sorun değil. Yeniden kanal yaparız da.
O yüzden söyleme diyorum. Şimdi YouTube kontrol ediyor teknolojik aletlerde, biliyor musun?
Kanal yaparız da. Ana.
İşte.
Lan uçmak zorundayım arkadaşlar. Uçtuğum için de özür dilerim. Korktum biraz. <laughs>
Bu arada şunu da söyleyelim. Minecraft Türkiye'de yasaklanabilir.
Aa, evet onu da söyleyelim.
Ama yasaklan. Biz Türk sonuçta her şekilde gireriz ya.
Yani.
Ya APK indir bilgisayarı
Bir de bu arkadaşlar sizden bir istek isteyeceğiz. Arkadaşlara haber vereceğiz.
beğenip
Arkadaşlar haber vereceğiz. Arkadaş tablet alınca gönüllü kişiler arayacağız birlikte oynayabileceğimiz. Yani
Yani 4-5 kişi en fazla 4-5 kişi olur.
birlikte ev falan yapabileceğimiz kişiler arayacağız. Onu da söyleyelim şimdiden. 4 ya 4-5 kişi olmasa da 2-3 kişi en az 2-3 kişi olur yani.
En fazla. Olur. Ben Alp, sen al.
En fazla 2-3 kişi. Ya evet. Utku, ben, Alp, bir de iki kişi arkadaşıyla gelmek isteyen.
Tahta şeyle katsana, baltayla.
Aa doğru lan, unuttum. Arkadaşıyla gelmek isteyen iki kişi, gönüllü olanlar varsa gelebilirler.
Bu arada şunu söyleyeyim, videoyu beğendiyseniz, yani ben videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın.
Lütfen onu da isteyelim.
Söyleyeyim.
Chest yapayım mı?
Tabii ki zorunda değilsiniz de yani.
Yani.
Beğendiyseniz beğenin. Onu çubuk yapman lazım, o yüzden yetmiyor. Çubuk yap.
Çubuk mu yapayım?
İyice yap. Yap iyice.
Dur. Bu Pixels yaptım mıydık?
Kürek de yap.
Pixels yapmışız, tahta yapak.
Kürek yap, kürek.
Şey yok, şunu yapak.
Kürek kürek.
Kürek de yapak.
Gerçekten çok özür dilerim.
Chest de yapak.
Gerçekten çok özür dileriz reklamlar için.
Aynen, çok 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 özür dileriz.
Koysana 3 noktaya basıp eşyaları sırayla.
Bekle ya. Tövbe ya.
Onlar niye kazıyor?
Ne bileyim, canım istedi kastım. Ha arkadaşlar, onu da söyleyelim. YouTube'a Berke ve Utku heyecanlı bölümler yazarsanız YouTube'dan çıkacak bu bölümlerde. Onu da söyleyeyim şimdiden.
Bir dakika, sen diyorsun yani iyi de zaten bu videoyu izleyici altında abone ol diye şey çıkacak.
Aynen. Aboneyi de oradan olursunuz işte.
Yani orada niye şimdi chest koyun eve gidince niye?
Ne bileyim, canım istedi. Koyacağım. Şurada dursun biraz. Lan doğru söyledik. Biz niye chest koyuyoruz?
Ya sonra anlıyor.
Salağım ben, özür dilerim. Salağım ben biraz da. <laughs> Beyin özürlüyüm.
Gerçekte değil de şaka yap.
Ya şaka yapıyorum tabii ki de.
Ama bazen beyin özürlülük yapıyor.
Yani. <laughs>
Niye yaptığımı anlamışsındır.
Şimdi aynen. <laughs> Şimdi kazalım biraz da ev yapak kumdan. Kumdan, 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 kumdan.
Kumdan niye yapıyorsun? Tahtadan yap.
Ya üf, ne yapak? Tövbe ya.
Tavuğu öldürsen acıkınca yersin.
Ya boş ver. Hele bir ev yapak da ona göre öldürürük.
Bu arada söylesin nasıl tür videolar çekecek ona göre.
Ha? Ha bir de ne tür videolar çekeceğimiz Hexxit.
Hexxit mi?
Evet, Hexxit çekeceğiz.
Bunda Hexxit yok.
Yok, bilgisayar alınca salak.
Onu boş ver şimdilik, o kesin değil. O kesin
Ya o kesin değil şimdilik, bilgisayarımız olmadığı için çekemiyoruz.
yani benim bilgisayar var.
Ya aslında arkadaşın var ama bozuk.
Ama bilgisayar çok iyi değil. Çok iyi değil.
Yani bozuk sayılır. Bozuk sayılır.
Evet, bozuk klavyesi, kasası da bir arıza var.
Aynen.
Ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Bilgisayarı açıyorum. 20-25 dakika sonra bir anda bilgisayar kendi kendini kapatıyor. Bunun sebebini biliyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Evet. Evet lütfen. İşte bilgisayar alınca Hex çekmeye başlarız ama şu an tablette olduğumuz için Hex çekemeyeceğiz.
Belki Minecraft'ta öyle bir
Hunger Games çekeriz.
çekeriz değil çekeriz.
Multiplayer ya çekeceğiz kesin.
Bu arada günde kaç video koyar? Bir. En fazla 2 video.
Günde en fazla 2 video koyarız.
En az da bir video.
Yani.
Yani sen okuldan falan geliyorsun.
Aynen. Çünkü ben okuldan biraz geç geliyorum.
Ben 6.30'da geliyorum.
Arkadaş hatta daha geç geliyor.
6-7'de ben evde oluyorum.
Ben de basketbol.
Ama evden gelince ödevlerini falan yaparsın, sonra videoyu koyarsın değil mi?
Aynen. Ben de zaten antrenmanlarım oluyor. Onun için 6.30 gibi geliyorum.
Bu arada videolar
Aynı anda geliriz. Ben arkadaşı eve çağırırım. Birlikte çekeriz video.
ortalama kaç dakika olsun onu söylerseniz.
Ortalama 29 dakika.
29 dakika falan, 20 dakika olsun bence. 20 dakika olsun.
Yok, 29 dakika yok.
10 dakika olmuş şimdiden. Çarpıya bassana. O zombi var. Zombi öldür. O iskeletor.
Allah belanızı. Lanet olsun size.
Kaç kaç.
Yok lan, neyine kaçacağım. Bir tek zombiden kaçarım.
Hemen bir tane.
Ananı. Tövbe.
Suda suda suda.
Lan zombi. Neyse lan, dalacağım hepsine. Gelin lan zombiler.
Örümcek de var.
Spider'dan korkuyorum ama.
Bu arada yeni bir efekt. O creeper.
Ay! Lan bağırma lan.
Öldür. Uç uç uç. Özür uç.
Uçsam mı ki arkadaşlar şimdi mod olduğunda özür dileriz.
Özür dileriz de. Ya zaten modlu survival.
Ya aynen.
Ama bu hile kısmına giriyor. Mod girmiyor.
Evet, moddan bir tane yatak alalım. <laughs> Çünkü korktum ben.
Tamam, şuradaydı. Şuna tıkla, şu kitaba.
Ha bu bölümde size domuza binmeyi de öğreteceğiz.
Evet. Bir de eğer var mı ki bu modda?
Kesinlikle yani. Var var var.
Too many item.
Eğer var da şey yok.
Ha tamam. Havuçlu orta?
Havuç olta yok. Havuç oltası.
Yok mu? O zaman sorun ya. Ya oğlum hemen domuzlar kes de ye.
Dur lan, yatak önce.
Biraz kaysana Berke.
Şimdi uyanalım, size şey göstereceğiz. Evet, moddan öncelikle şey alacağız. Eğer alalım. Dur bakalım, Berk gelmiş.
Havuçlu orta bak.
Yok, gelmemiş havuçlu ortada.
Bir bak sen yine kontrol.
Yine neyse, tek şeyle de oluyor zaten. Önce üzerine basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi kayboluyor.
Basılı tutuyor.
Çünkü gözükmüyor da, baktığınız gibi biniyoruz ama pek de çok. Aslında sizin bilgisayarınız varsa
Öldür öldür üstünde.
O var.
Havuç oltasıyla yapabilirsiniz. Ona daha hızlı koşturabiliyorsunuz.
Şimdi bir dakika ben anlatayım bir. Ey.
Ama şu an havuç oltamız olmadığı için yavaş gidiyor. Hatta gitmiyor bile diyebiliriz.
Minecraft değil.
Hatta inelim şimdi.
Bir dakika bir şey diyeceğim.
Anam ne oldu?
Şimdi hani bilgisayarda bazıları biliyordur, bazıları bilmiyordur.
Evet.
Nasıl binildiğini domuza. Şimdi eğeri alıyorsunuz, biliyorsunuz zaten eğeri. Saddle. Saddle herhalde şey.
Saddle sanırım.
İngilizcesi.
Büyük ihtimalle.
Alıyorsunuz oturucu şeyde dair. Sonra domuza sağ tıklıyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz.
Evet.
Bir kere sağ tıklıyorsunuz tabii, ben şaka yaptım.
Taciz.
Ondan sonra şey işte havuç olta eline alıyor, tutuyorsunuz. Ondan sonra gidiyor zaten domuz. O kadar da hızlı olmasa da
Buradan çok çok özür dilerim. Buradan çıkmak için uçuyorum.
bir daha uçarsan vallahi ben bırakacağım video çekmeyi.
Tamam tamam. <laughs> Ana. Creeper. Oh, kurtulduk.
Oh.
Sonunda. Ya bunlar için de çok özür dileriz.
Şarjı niye şey ya?
Lan şarj çıkmış. Neyse.
Bir daha. Bir daha.
Arkadaşlar ikinci bölümde Minecraft değil asfalt çekeceğiz. Yine aynen bu sefer şey yazabilirsiniz.
Bu.
Berke ve Utku'nun Asfalt 8 Asfalt 8 heyecanlı videoları.
Hayır öyle yazmasın kanal. Hani videoyu ters çevirip altta abone ol diye bir yazı var ya, kanal tıklıyorsun.
Bunun için de çok özür dileriz.
Ondan sonra o zaten videolar geliyor. Bu arada hani video yüklemek o kadar kolay değil. 1-2 saat falan sürüyor. Renderlamak videoyu. Renderlamak YouTube'a atmak yani. YouTube'a atılması.
Ananı. Abo öldük.
Ya. Aha burada yatağın yani yakında.
Yatağın orada, demek ki yakındayız.
Ya,
Neredeyiz? Neredeyiz?
sağ taraftan oradan gitmişsin.
Neredeyiz?
Oradan git.
Sağdan gittik.
Uçarak baksana bir.
Uçarak gideceğim. O yüzden de çok özür dilerim.
Bunun duvarın arkasına geçmiştim.
Çünkü şey aynen.
Duvar diyorum pardon, dağ ya.
Dur, uçarak aradığımız için de çok özür dileriz.
Niye o tarafa gidiyor? Arkadaydı işte. Arka tarafta.
Şu tarafta mıydı?
Hayır orada değil. Sağa dön. Orayı gel, havuza bak. Sola dön.
Lan lan.
Orada işte. Orada havuz falan var.
Yok hani.
Dibine girme bak bir. O kadar ilerlemedim. Belki geri gel. Geri gel.
Utku bir sus ya, burada değil.
Eğil işte bak, su derin. Derin su.
Dur hele hele bir.
Olmazsa moddan alırız değil mi?
Ben hatırlıyorum. Yani <laughs> modların hepsini alırız.
Yani bir taş kılıç alırız. Bir taş balta alırız. 40 yok 20 tane.
Ya öf tamam lan, yine mi çıktın? Ya bunlar için de çok özür dilerim arkadaşlar ya.
Bir daha bak video, tablet hazırla videoyu.
Aynen bir daha video çekeceğim için şey bu sefer ilk çektiğimiz için biraz düşük oldu.
2 saat şarj 15 10 olmaz. Ama boş ver, moddan al ya. 2 saat uğraşacağız mı? Moddan al belki.
Neyse lan, kapatıyorum videoyu. Bunun için de çok özür dilerim arkadaşlar.
Video bitmiştir, özür dileriz.